Ben 1965 Amasya doğumluyum. İlk orta ve lise tahsillerimi Ankara'da tamamladım. Üniversiteyi de aynı şekilde Ankara'da tamamladım. Gazi Üniversitesi İstatistik Bölümü mezunuyum. Evliyim ve iki çocuk babasıyım. İki kız çocuk babasıyım. 1996 yılında daha önce çalışmış olduğum Campa firması Rusya'da bir organizasyon oluşturuyordu. Kendileri beni davet ettiler. Böyle bir oluşumun içerisinde yer almak ister misiniz dediler. Ben de memnuniyetle dedim. Ve onların davetiyle ilk 1996 yılında Rusya'ya geldim. Rusya Federasyonu Başkırdistan Cumhuriyeti'nde o zaman bir inşaat işi almışlardı. O vesileyle yaklaşık 1,5 sene 96 ve 98 yılları arasında işte Başkırya'nın başkenti Ufa şehrinde genel müdür yardımcısı olarak göreve başladım. Yaklaşık işte 2 sene gibi bir görev süremiz oldu. Daha sonra 98 krizi akabinde Türkiye'ye geri döndüm. Yaklaşık 5 yıl gibi bir Türkiye'de merkezde çalıştım. Ve 2001 krizine kadar da aynı şirkette görev yapmaya devam ettim. 2001'de yine bir yurt dışı hep hayalim vardı zaten. Yine bir Kazakistan'dan teklif aldık. Ve bu teklifle aynı firmayla yine Kazakistan'a gittik. 2 sene de Kazakistan'da görev yaptık. Ancak orada ciddi çalışmalarımız oldu. Ve bir kompleks bir bina yapmayı planlamıştık. Ancak projenin bir kısmı krediyle çözülmesi gerekiyordu. Bankalarla görüştüğümüzde Kazakistan ülke riskinin yüksek olduğu söylenince bu sefer projeden vazgeçtik ve Türkiye'ye tekrar geri döndüm.
Daha sonra Adopen'le tanıştık. 2004 yılında Adopen'in yine Kazakistan'la ilgili bir yatırımları söz konusuydu. Bu vesileyle Adopen'le tanıştık. Ancak daha sonra Kazakistan yatırım kararını iptal edip Rusya'ya çevirince 2004 yılında da Rusya'ya geldik. Yani Moskova'ya geldim. 2004 yılından bu yana da Moskova'da grupta görev alıyorum. Ancak işte 2006 yılında özel sebeplerden dolayı bir Türkiye'ye döndüm. Yaklaşık bir 6 ay Türkiye'de kaldım. Daha sonra Kale grubunun yine daveti üzerine yine bu bölgede yatırım planları vardı onların. O yatırımı tamamladık. 2008 yılında yine yönetim kurulu başkanımız, Adopen'in yönetim kurulu başkanı Sayın Mustafa Sakın davetiyle tekrar yuvaya geri döndük. 2008'den bu yana da şirkette görev yapıyorum. Şimdi Rusya'nın neyine hala alışamadım? Aslında hep alıştığımı düşünüyorum. Ama maalesef trafiğine zaman zaman alışamadığımı görüyorum. Bir de özellikle alışamadığım bir konu daha var. Bunu da daha çok kış aylarında hissediyoruz. Moskova'nın kapalı havasını açık söyleyeyim alışamadım yani. Şimdi Rusya'da en çok neyi seviyorum? Bir kere Rusya'nın en çok sevdiğim yanı özellikle çok yeşil olması. Yani dünyanın en büyük coğrafyası ve %51'i ormanlarla kaplı. Hangi şehrine giderseniz gidin büyük bir kısmı bir nehir kenarına kurulmuştur. Yani su demek kültür demektir. Dolayısıyla daha fazla canlılık demektir. Yani ben bunu seviyorum. Hem yeşili hem de şehirlerinin nehir kenarına kurulmasını seviyorum diyebilirim.
Bana göre Rusya ile Türkiye arasında iş yapma konusunda en büyük fark sistem. Yani Rusya'nın yani dünyanın hiçbir ülkesine benzemeyen bir sistemi var. Ve bu sistemi iyi bilmek zorundasınız. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Yaklaşık ben 16 yıldır Rusya'dayım. Ve Rusya'nın işte hasbelkader sistemini bildiğimizi düşünüyoruz. Yani bu çerçevede Rusya'nın şöyle bir sistemi var. Rusya'da bütün konular tarif edilmiş yani ve kurallara bağlanmış. Ve bunlar çok sık bir şekilde değişikliğe uğramıyor. Yani örneğin mesela Türkiye ile bir karşılaştırma yaptığım takdirde ben 16 yıldır Rusya'da olmama rağmen mesela eğitimde çok radikal değişiklikler olduğunu düşünmüyorum. Ama Türkiye'de mesela her 3 yılda, 4 yılda bir eğitim sistemi değişiyor. Yani bana göre en büyük fark sistem. Belki bu sistem biraz yavaş da işlese bile ama oturmuş bir sistemin olması bana göre çok önemli. Adopen, önce Adopen'den bahsedeyim, sonra Adopen'in Rusya macerasından bahsedeyim. Adopen 1997 yılında Çağlar Plastik bünyesinde kurulmuş. 2000 yılında resmi anlamda şirketin kuruluşu tamamlanmış. 2000 yılından bu yana da özellikle PVC kapı ve pencere profilleri üzerine faaliyet göstermektedir. Grubumuzun sadece profil sektöründe değil, farklı sektörlerde de faaliyetleri mevcut. Örneğin çimento sektörü, örneğin enerji sektörü gibi sektörlerde faaliyetleri vardır. Özellikle profil sistemleri olarak dünyanın sayılı firmalar arasına girmektedir. Şu anda 6 ülkede fabrikamız bulunmakta. Bunların ilki Tunus'ta kuruldu. İkincisi Rusya'da kuruldu. Daha sonra sırasıyla işte Azerbaycan'da, Ukrayna'da, Hindistan'da ve şu anda da yeni faaliyete geçti. İran'da fabrikamız vardır.
Adopen'in Rusya macerasına gelirsek 2004 yılında işte yatırım kararı alınarak biz buraya geldik. Çok kısa bir sürede, yanılmıyorsam 4 ay gibi bir sürede arazimizi bulduk ve hemen yatırıma başladık. 2006 sonunda yatırım tamamlandı. Yani 2006 sonunda deneme üretimlerine geçildi. 2007 yılını başlangıç olarak alabiliriz. Üretim başlangıcı olarak. Ben tabii daha önce de söylediğim gibi bir boşluğum vardı. 2,5 sene gruptan ayrı farklı bir grupta çalışmıştım. 2008'de tekrar Yönetim Kurulu Başkanımızın daveti üzerine geldim. Ve tekrar 2008'de görevi devraldım. 2008'den bu yana da ki hani geldik ama 2008 sonu dünya krizini herkes biliyor. Ve 2009'da da birçok sektör zaten krizden etkilendi. Ama bizim grubumuzun bir özelliği var. Yani krizde büyümeyi becerebiliyoruz. 2009 yılında özellikle piyasalar %40 düşmüş olmasına rağmen bizim kendi sektörümüz, biz o sene %40 büyüdük. Aynı büyümemiz 2010'da da devam etti. 2010'da yaklaşık %30'luk büyüme, 2011'de yine %30'luk büyüme sağladık. Tabii bu büyüme hızıyla da şu anda birinci etap fabrika üretim kapasitemiz yetmeyecek konuma geldi. Ve 2011 yılı sonunda ikinci etap yatırımımızı yapmaya karar verdik. Dolayısıyla bir yatırım kararı daha aldık. Tabii yatırım demek özellikle Rusya'da kolay bir şey değil. Özellikle inanılmaz prosedürleri olan, inanılmaz bürokrasisi olan bir konu. Ama biz kendi ekibimizle bu konuyu gayet iyi çözebiliyoruz. Ve bu konuda çok iyi tecrübelerimiz de söz konusu. Dolayısıyla ikinci etabı da şu anda inşaat izni alarak bu sene yatırıma başladık ve sene sonuna doğru inşallah yatırımımızı tamamlamayı planlıyoruz. Şimdi şuraya geleceğim. İşte uluslararası markamız bizim Wintech, Adopen'iniz, ama bizim uluslararası profil markamız Wintech ve burada da Wintech adı altında kurulduk.
2007'den bu yana yaklaşık işte 5 yıl gibi bir süreçte, yani aslında 2011 yılında Rusya'nın ilk 10 büyük üreticisi arasına girdik. Artık biz de pazarda söz sahibi olduk. Özellikle şunu <laughs> sevinerek söylemek istiyorum. 2004 yılında biz buraya geldiğimizde 30 bin ton kapasiteli bir fabrika kuracağımızı söyledik ve bununla ilgili işte yatırıma başladığımızı yerel kurumlarla da görüşmeye başladık. O zaman hiç unutmuyorum, bir dergide bizimle ilgili bir demeç verildi. Özellikle sektör dergilerinden birisinde. Dediler ki bu Türkler hayal görüyorlar, çılgın Türkler dediler. <laughs> Ama biz yine çok şükür çılgın olduğumuzu gösterdik ve ilk 10 büyük üretici arasına girmeyi başardık. Bana göre bu iyi bir başarıdır. Ve hala canla başla ekibimizle birlikte sektörde mücadelemizi veriyoruz. Tabii bizim bir dezavantajımız, sektörle ilgili konuşuyorum yine. Biraz geç girmemiz oldu. Zaten bizden sonra da yatırım anlamında çok firma girmedi. Özellikle rakip firmalarımız Alman üreticileridir. Ki Alman üreticileri bizden 12 yıl önce Rusya'ya gelmişler. Rusya'nın <clears throat> PVC profil sektöründe standardı yokken Alman normlarını alarak Rus standartlarını oluşturmuşlardır. Tabii ki bu sonradan giren bir üretici için bir dezavantaj. Ama biz bu dezavantajların hepsini avantaja çevirmeyi bildik ve şu anda gerek Alman firmaları gerek yerel Rus firmaları bizi ciddi bir rakip olarak görmeye başladılar. Tabii bu anlamda biz de üretim sürecinde habire kendimizi yeniliyoruz. Örneğin işte profil sektöründe yine teknik konuşuyorum belki biraz. Ne bileyim, her üretici işte kasa, kanat, orta kayıt ve çıtayı üretir ama contayı üretmez. Contayı pencere üreticileri dışarıdan satın alabilir. Biz contamızı da üretiyoruz. Aynı zamanda 2010 yılında yine Türkiye'de bizim için önemli olan, yani profil sektörü için önemli olan işte aksesuar fabrikamız kuruldu. Aksesuar fabrikamızın buradaki tek distribütörü biziz. Yani biz de pencere üreticilerine bütün ihtiyacı olacak pencere üretimiyle ilgili malzemeleri tek bir firma olarak sunma şansına sahibiz. Birçok firmanın bu şansı yok tabii ki. Hedefimiz de büyük. 2015-2016 yıllarında da hedefimiz ilk 3'e girmeyi hedefliyoruz. Yani şu anda ilk 10'un içindeyiz. Yani 6. veya 7. sıradayız. Tam emin değilim. Ama 2016 yılına kadar da ilk 3'e girmeyi hedefliyoruz. Ben tabii 8 yıldır grubun içindeyim ama yaklaşık da 16 yıldır da Rusya'dayım. Tabii bu zaman zarfı içerisinde en büyük kaybım bana göre ailemle çok az zaman geçirmem. Çünkü ailemi çok seviyorum. İki tane de kızım var. İki kızım da bana çok düşkünler ama maalesef profesyonelliğin cilvesi diyelim buna. Çok az vakit geçirme imkanım oluyor. Çünkü çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Bana göre benim en büyük kaybım bu. Yok, şimdi şöyle, şimdi bizim, yani benim özellikle yönetim prensibimden önce bahsedeyim size. Bana göre bir şirketin iyi bir karakteri olmalıdır. Yani bu çok önemli bir unsurdur. Ve iyi bir karakter olan firmanın da bir sistemi olmalıdır. Daha sonra bu sisteme göre de ekip kurulmalıdır. Ve ekip ruhu yaratılmalıdır. Eğer ekip ruhu gerçekten bir firmada yaratıldıktan sonra zaten bana göre başarı kendiliğinden gelir. Benim en büyük yönetim prensibim bu. Şimdi benim tabii şahsi düşüncem Rusya'da yine 5-10 yıl içerisinde herhangi bir kriz olmaz ise inşaat sektörü yine lokomotif sektör olarak devam edecek. Ama bunun yanı sıra paralel olarak da özellikle otomotiv yan sanayiyi ben Çok çok gelişeceğini düşünüyorum. Bir de yani Rusya'daki büyük sanayinin yan sanayi oranı çok düşük. Yaklaşık %15 gibi seviyelerde. Bu nedenle orta ve küçük ölçekli işletmelerin çok daha fazla gelişeceğini düşünüyorum. Yani bu %15'lik oran Avrupa'da %85 seviyelerindedir. Türkiye'de %55 seviyelerindedir. Ama Rusya'da daha %15 seviyelerindedir. Bana göre küçük ve orta ölçekli işletmelerin çok fazla gelişeceği düşüncesindeyim. Şimdi genel olarak 10 yıl sonra Rusya bana göre yine iyi yolda, doğru yolda. Neden doğru yolda? Bu kadar yeraltı zenginlikleri olan bir ülkenin bu zenginlikleri doğru kullanıldığı takdirde 10 sene sonrası değil 20 sene sonrası da doğru iyi olacağı düşüncesindeyim. Özellikle şunu da söylemek isterim. Sadece yani normal benim tabii çalışmalarım çerçevesinde 2019 yılında biraz sıkıntı görüyorum. Yani bunun dışında orayı da Rusya'nın çok çabuk bir şekilde aşacağını düşünüyorum yani. Rusya'daki Türk iş dünyasının tabii ki temennimiz çok iyi yerde görmek ama bunun için biraz bana göre çaba sarf etmek lazım. Özellikle üstlendiğimiz misyon gereği ben aynı zamanda Rusya Türk İş Adamları Birliği'nin yönetim kurulu üyesiyim. RİTİB'in de bu konuda çalışmaları var ama sadece bunu biraz sistem olarak kabul edebilir vatandaşlarımız. Bana göre Türk diasporasının daha gelişebilmesi için insanlarımızın birazcık daha duyarlı olması gerekiyor. Birazcık daha iç içe olması gerekiyor. Birazcık daha dayanışma içerisinde olması gerekiyor. Bunun için de biraz çaba sarf etmemiz gerekiyor. Yani burada işte Şu anda RİTİB olarak bu konuda çaba sarf ediyoruz ama yani sadece RİTİB'in çaba sarf etmesi yeterli değil. Buradaki bütün Türk camiasının bu konuda istekli ve gayretli olması gerekiyor. İnşallah bunu da oluşturacağımızı düşünüyorum. Çünkü Türk insanı neticede birbirini sever, sayar ve birbirlerine de değer verir. İnşallah 10 yıl sonrasında da daha iyi bir yerde olacağımızı düşünüyorum. Bence mümkün. Bence mümkün ama her iki tarafın bu konuda istekli olması lazım. Yani istemek zaten işin %50'sidir bana göre. Ondan sonrası teferruattır. Her ülke birbirine açık ve net olursa bu ticaret hacmine mutlaka ulaşılacağı düşüncesindeyim. Tabii buna siyasilerin de Türk iş adamlarının veya Rus iş adamlarının siyasi olarak önlerini açmaları lazım. Ki bu konuda da her iki tarafta gereken gayreti gösterdiğini düşünüyorum. Benim en olumlu özelliğim şöyle düşünüyorum. Gerek çalıştığım insanlarla, gerek çalıştığım firmalarla ve gerekse dostlarımla, ailemle ikili ilişkilerimde genelde negatif yönü görmemeye çalışırım. Yani benim kendi açımdan düşündüğüm şey, doğru olduğunu düşündüğüm konu bu. Yani hiçbir şekilde negatif yönünü görmemeye çalışıyorum. Hep daha pozitif yönlerini ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Mutlaka benim de vardır negatif yönlerim. İnşallah çevremdeki insanlar da bu şekilde düşünür. En büyük kusurum bana göre biraz ayran gönüllüyüm. Yani bir şeyi çok fazla istiyorum ama daha sonra bir başka bir şeyi birazcık daha fazla istiyorum. Bodrum'da, Türkiye'de Bodrum'da yaşamak isterim.
Benim en takdir ettiğim tarihi kahraman Mustafa Kemal Atatürk'tür. En büyük başarım 96 yılında Rusya'ya geldim. Rusya'ya geldiğimde Rusça ve İngilizce bilmiyor idim. Ama insanlar bana güvenmiş idi ve ben de o güvenlerini boşa çıkarmadım. Ve bu noktalara kadar geldik. Yani kendimi başarılı, iş hayatımda başarılı addediyorum. Evet, yani bu konuda ta çocukluğumdan beri arzuladığım iki tane yeteneğimin olmasını isterdim. Dünyaca kabul edilebilecek en az iki dili ana dilim gibi konuşmayı isterdim. Bir de herhangi bir enstrümanı karşımdaki insana dinletebilecek kadar çalmayı isterdim. Şimdi biz Rusya'da yaşıyoruz ve Rusya'dan örnek vermem gerekirse ben hani firma olarak ayırt etmek istemiyorum ama Rusya gerçekten zor bir coğrafya. Hakikaten yatırım anlamında da zor bir coğrafya. Ben burada başarılı olmuş, hepimiz tarafından bilinen Türk firmalarını gerçekten takdir ediyorum ve tebrik ediyorum onları. Yani Türkiye'de 50 yıllık maziler olup burada 50 yıllık mazilerine burada 5 yılda 10 yılda ulaşmış firmalarımız var. Bunları takdir ediyorum.
İsimleri?
Yani burada isim verecek olursak işte bir Efes'i verebiliriz, bir Şişecam'ı verebiliriz, Beko'yu verebiliriz, Vestel'i verebiliriz. Yani bunlar gerçekten sektörlerinde hakikaten rekabeti olan ama rekabet olmasına rağmen başarılı olmuş firmalarımızdır. Bana göre takdire şayandır.
Hayatımda neyi değiştirmek isterdim? Yani yine dediğim gibi zaman zaman aileden uzak yaşamak zor geliyor. Ben keşke elimde fırsat olsaydı yani bu kadar ayrı yaşamaktansa birlikte yaşamayı değiştirmek isterdim yani. Hayat sloganım bana göre basit yaşa ve pozitif ol.
Çok güzel. Ром, сейчас куда мы смотрим? Какой
Rusya'da iş yapmak için gelmeyi planlayan firmalara öncelikle Rusya'yı ve Rusya'nın sistemini iyi bilmelerini öneriyorum ve bu arada çok iyi bir planlama yapmalarını öneriyorum.